وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّن دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ.
Evet.
Bir kimse Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem taktığı için takke takarsa ecir kazanır mı? Her zaman takamayan kimse de sadece namazda taksa caiz midir? Mescitlere geldiğinizde zinetinizi takının. Ayeti buna delalet eder mi? Takke Müslümanın zinetinden midir?
Evet. Şimdi tekke meselesi bizim arkadaş takmış başını bir tane tekke var. Şimdi takiye meselesi yani de baş bağlamak meselesi. İslam'da nedir bu? Sünnet mi? He? Yoksa ürf mü? Yoksa adettir? İslam'da her şey kitabında yazılmıştır. Şeriat paketinde var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem emri var. Ne yapacağız? O emri yerine getireceğiz. İyidir. Biz her şeyi yerine getiriyoruz. Eğer var ise baş bağlamak biz de ne yapacağız? Bağlayacağız. Çaresi yoktur bunun. Emirdir. Nasıl demiş sakalınızı serbest bırakın, serbest bırakıyoruz. Paçanızı kısa tutun, kısa tutuyoruz. Elbisenizi bol tutun, bol tutuyoruz. Yalan demeyin, demiyoruz. Bunlar hepsi emirdir. Yerine getirmemiz lazım. İyidir sargı, tekke, başı örtmeye geliyoruz. Resulullah'tan sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir emir yoktur. Hiçbir emir muhakkak yani kütüp hadis kitaplarında hiçbir sahih itibar olunan bir emir yoktur. Başınıza sarık bağlayın. Ne kadar sarıkla ilgili hadis var ise hepsi uyduruktur. Yani de şiddetle zayıftır, itibarı yoktur. Yoktur aslı bunun. İşte Resulullah bu kadar sarık bağlasan ecri var filan, bunlar hepsi batıldır. Anlatabildim mi? Bu birinci gitti. O zaman emir değil. Ama İslam ne diyor? Her zaman bizi mükemmelliğe davet etmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem niye başını bağlamıştır? Çünkü o yörede adet ürf baş bağlamaktır. O yörenin adet ürfüdür. İslam gelmiş bunu ikrar etmiş. Nehyetmemiş. Bazı elbiseler vardır o dönemde İslam nehyetmiş onları. Ama bu bir kısmını da ne yapmış? İkrar etmiştir. İkrar nedir? Yani izin vermiştir, değmemiş ona. Bu da nedir? Baştır. Baş bağlamasıdır. Onu Allah Teala serbest bırakmıştır. Resulullah da buna değmemiştir. Kendisi bağlamış. O zaman emir yoktur bunda. Bu nedir? Bu sünnet Adettir. Adet sünnetidir. İbadet sünneti değil. İbadet sünneti nedir? Resulullah yapmış. Sünnetin tanımı nedir? Yen Resulullah sözüyle demiş, yen fiiliyle yapmış, yen ikrar etmiş. Bir yapanı tamam demiş, o sünnet olmuş bizim için. Üç şeyden olmuş. Ama adet sünneti nedir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mesela hadiste geçiyor. İkindi namazından sonra yani de öğle namazından sonra bu yakasının düğmelerini açardır. Göğsünün tüyleri bile görünürdür. Sahabeler de böyle otururlar camide. Bu nedir? Adet gereği sıcaktır hava. Açıp biraz nefes alsınlar. Bir de ne gelse dese ben de göğsümü açayım Resulullah açmış diye. Sünnet kazanır mısın? Hayır, kazanmaz. Çünkü Resulullah açarken dememiş siz de açın. Bak sakalını serbest bırakmış demiş sakalınıza dokunmayın. Hadis var, sahihtir. O zaman biz de dokunmayacağız. Yapsak ibadet yaparız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yemek yerken diyor ki sağ ayağını büküp karnına ona yaslanırmış. Karnını sağ ayağına yaslarmış. Yemek yermiş. Diğer ayağını da altına bükermiş. Yemek yeme oturma şekli yerde böyleymiş. Bu nedir? Bu sünnettir Resulullah'ın. Ama ibadet sünneti değil, adet sünnetidir. Bize dememiş böyle oturun. Ben böyle oturmasam bana dersin ne biçim sünnetçisin sen, sünnet uymamışsın. Hayır, bu öyle değil. Eydir bu baş nedir? Bu da adet sünnetidir, ibadet sünneti değil. Ha ben yapsam ecir alırım. Evet, işte burası püf noktasıdır. Ben başımı bağlasam, yen yemek yerken ayağımı yaslasam, yen hava sıcak olduğu gözkümün düğmelerini atsam vesaire buna benzer çok şeyler var. Sünnetler var, adet sünneti. Bunları ben yapsam Resulullah'a uyuma şartıyla, yani ben Resulullah'ı çok seviyorum, onu her şeyinde uyurum. Evet, bunda alimler diyorlar ecir alırsın. Ama bir şartla. Her çeşit bunu da yapsın diyemezsin. Desen vebal alırsın. Çünkü bunu Resulullah dememiş. Sen ne haktan diyorsun? Ama ben sağ elimle yiyorum. Çünkü her çeşitte sağ eliyle yemesi lazım. Neden? Çünkü Resulullah demiş sağ elinle yerin, solla yemeyin. Emirdir bu, emirdir. O zaman ne yapacağım? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem saçını uzatmış. Kulağının yarısına kadar bazen omuzuna değermiş. Ben de her çeşit saç uzatsın sünnettir diyemezsin.
Anlatabildim? Ama sen uzatsan Resulullah'a benzeyeyim diye bunun bir mahsuru yoktur. Niyetin öyleyse evet bunun ecrini alırsın. Ama her çeşit saçını uzatsın, her çeşit sargı bağlasın, her çeşit yemek yerken ayağını koysun, bu ne olur? Vebal alırsın. Ben kendinle Rabbin arasındaysa olur. Ama diğer sünneti tebliğ etmesen vebal alırsın. Farkı gördün mü? Onun için başörtüsü, baş sargı, takiye bunlar seninle Allah'ın arasındadır. Ha İslamiyet hangisini tercih ediyor baş bağlamakta? Diyor ki İslamiyet her zaman ne diyor? Dediğin gibi ayette ne diyor? Her mescide gelirken zinetinizi girin. Zinet nedir? Yani elbisenizin temizlemez, temizini, bedeninizin kirli pis kokularını atın, tırnaklarınızı kesin, saçlarınızı, sakallarınızı tırayın, böyle gelmeyin şeydi. Bu nedir? Zinettendir. Yok çekiyorsun caminin kapısında iki nefes, neden 5 dakika camide cemaatta kalacağım? Bu zinetten değil. Çünkü pis kokudur. Sigara kokusu. Zinet nedir? Parfümdür. Zinet nedir? Temiz elbisedir. Şart değil lüks elbise. Temiz olacaktır. Kokmayacaktır. Bu zinettendir. Zinetinizi alın. İyidir. Bu zinet nedir? Şeriatte kriterleri koyulmuş mu yoksa ürfa bırakılmış? Ürfa bırakılmıştır. Şeriat sadece hiçbir giyimin kriterlerini koymamıştır. Emrini vermemiştir. Onun için bir Müslüman Japonya'da, Almanya'da, Avrupa'da, Afganistan'da, Azerbaycan'da, Fas'ta nerede Müslüman olsa adeti ürfü nedir öyle girilmesi kalsın. Ama ölçü vermiş sana. Erkek sırf kırmızı girmesin. Paçalar uzun olmasın. O kemiği geçmesin, incik kemiğini. Vücut çizgisini çıkartmasın. Onun haricinde ne girersen gir serbestsin. İslam'ın özel bir kıyafeti, kılık kıyafeti yoktur. Sadece bu ölçüleri var. İyidir. Başta nedir? Bu ölçülere dahildir. Benim ülkemde, adetimde, ürfümde baş bağlamak var ise evet bu adete, ürfe muhalefet etmek Müslümanın zinetinden değil. Ne yapmak lazım? Adete, ürfe uymamız lazım. Bugün de Arap ülkelerinde, adetlerinde, ürflerinde başörtüsü var. Atsan başın örtüsü sana ne gözle bakarlar? Fasık gözünde bakarlar. O zaman orada açmak nedir? Müslümana yakışmaz. Zinetin alacaksın. O ülkeye göre zinet öyledir. Bu ülkeye göre zinet nedir? Baş açılıktır. O zaman bir mahsuru yoktur baş açılmanın.
Ha dersin ben bu ülkede eski Müslümanlara uysun diye daha İslam olum, başıma takke koyup dolaşıyorum. Yan başıma sarıktan dolaşıyorum. Buna ne dersin? Buna deriz tebrik ederiz seni. Güzeldir. İslami bir şeyi ihya ediyorsun. Ama her çeşit benim gibi girinsin desen ne olur? Vebal olur. Gördün mü? İşte fıkhımının budur. İyidir. Arkadaşın sorusunda bir cevap daha kaldı. Bir sorunun cevaplayalım. Takiye. Takiye nedir? Uydurmasyon bir başörtüsüdür. Değil mi? Eskiden bunun aslı yoktur. Takiye diye bir şey yoktur. Sadece tekke koyayım, başımı bağlayayım, öyle bir şey yoktur. Anlatabildim? İyidir. Takiyeyi ne yapalım? Takiyeyi sadece namazda takalım. Bunun hükmü nedir? Değil mi? Öyle mi sordun? Bunun hükmü nedir? Bunun hükmü de birinci hükme bağlıdır. Mescide giderken zinetini alacaksın. Baş bağlamak senin ülkende zinet ise evet al. Değilse bir mahsuru yoktur. Benim baş güzel, saçımı tarasın, temiz çıksın. Yok böyle kargaşık olsun. Temiz çıksın. Gerçek şu anda modadır maalesef. Dengeler bozulmuş ya. Saçım böyle kıvırcık kaldırıyorlar. Denge bozulmuş. Saçım şekli şemailim düzgün oldu. Bu zinetten ise benim ülkemde böyle mescide gitmem emrolunmuş. Böyle alacağım zineti. Onun için bazı alimler diyorlar namazın özel elbisesi yoktur, bid'attir bu. Benim için yer tahurdur. Her yer benim için mescittir. Eskiden Yahudi Hristiyanlar her yerde namazlarını, ibadetlerini yapamazlar. Yani havrada, yani kilisede. Ama biz her yerde namazımızı kılarız. Namaz her yerde kılınır. Onun için namazın özel yeri yokuysa, gerçek cami özel yerleri der, yanlış olma ama her yerde kılabiliriz. Alimler diyorlar namazın da özel elbisesi yoktur. Ben namaza gelirken illa ki cübbe mi gireyim, sarık bağlayayım, namazdan sonra açayım olmaz. Namaz senin şeklin şemailinle kılınır. O da nedir? Ben günlük hayatımda nasıl giyinirsem öyle namazın karşısına çıkarım. Zaten günlük hayatım benim, ya ben dar pantolon giyinirim en azından namaza giderken zaten vebal altındasın.
Dar pantolon giyinirsin. Ha? Vebal altındasın. Sen bol girin. Nerede seni edrekeke sala Allahu Ekber. Namazın kılarsın. Yok ben takemi unuttum. Yok pantolonum yoktur. Cübbem yoktur diye bir şey yoktur. Her zaman bol geniş girersin. Nerede seni namaz idrak etti Allahu Ekber. Allah'ın her zaman hazırsın Allah Rabbil Alemin'in karşısına çıkmak için. Sen cihada gittin, sen sefere gittin. Nereden takeyi bulursun, nereden sarığı bulursun, cübbeyi nereden bulursun? Günlük hayatın nasıl ise öyle namaz kılarsın. Onun için bazı alimler diyorlar ki camide girerken cebinden takeyi çıkarttın, başına koydun, bu bid'attir diyorlar. Namaza özel elbise getirdin, namazın özel elbisesi yoktur. Bu nereden çıkmış? Bu Allahu alem bizim Türklere hastır. Cumhuriyet döneminde işte sargıya saklamışlar. Fesi yasaklamışlar bile. Kim fes taksa kellesi gitmiş. On binlerce alim kesilmiş. Neydi o alimin adı kesildi fes yüzünden? Üsküplü hoca mı? Üsküplü Atif Hoca. Dedi fotor şapka haramdır, fes İslam'ın sembolüdür. Onu yöneticiler başlarını kestiler. 10.000 tane adamın takmadı diye fotor şapkayı öldürdüler bu ülkede. Ama bu nedir? Ne için dedim bunu ben? Unuttum ben.
Camilere
He. Ne oldu bu burada? İnsanlar korkmuş. 10.000 tane adam kesilmiş ya. Bunun şakası yoktur. İnsanlar da demişler ne yapalım? Kalkmışlar, atmışlar. Camiye girerken tekkelerini takırlar. Camiden çıkıp başına açıyorlar. Çünkü caminin dışında senden İslam koksatsalar vay haline. Adamlar da ne yaptılar? Kayboluşlar diye sakalı kesmişler. Halbuki Osmanlı Devleti'nde sakal kesmek babalıymış. Belki son dönemlerinde Avrupalaşmışlar. Ondan sonra her şey camiye girip takkeyi koyulmuş başına. İyi niyetle bu. Ama bunu bugün de din yapmak, adet haline getirmek hakikaten o da alimler demişler caiz değil. Kavulleri racihtir. Evet. Doğru olan mükemmel olmak nedir? İslamiyet'te de alimler demişler baş bağlamak evet mükemmelliktir. Zinettendir. İnsanın zinetindendir baş bağlamak. Bunu da ekleyelim. Demesin bir tane başka şey. Evet bugün de yapan güzel yapar. Ben başıma devamlı tekkeyle dolaşıyorsam bu çok güzel bir şeydir. Devamlı başıma sargı, yani işte sargı, yolda sargı, camide sargı bu mükemmelliktir. Bunu da her baba yiğit yapamaz. Çok imanı güçlü olacak yapacaktır.
Bu Allah'tan onun arasındadır. Mükemmelliği yakalamış. Mükemmellik sadece sargıda değil, her ibadette mükemmel olacaksın. Evet. Bu da böyle. Allah hepimize her şeyin mükemmelliğini bize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.